Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Ziyaretiniz için ayrıca teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz. Var, o da diyor ki havalar düzelmesi lazım.
Değil mi? Ama ulaşamadık telefonlarınıza. Bize ilk gelen ziyaretçilerden olduğunuz için önce sizi ziyaret etmek istedik.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz ilginize, alakanıza.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Hayırlı oldu gelişiniz, bize bereket getirdi. Gayet iyi gidiyoruz. Teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
Allah kolaylık versin. Girdiğiniz yolda inşallah başarılı olursunuz.
İnşallah.
Muvaffak olursunuz. Yani nihayetinde siz başaramayacak bir insan değilsiniz. Bugüne kadar siyasette işinizden dolayı zaten başarmış bir hanımefendisiniz. Girdiğiniz yolda başarılar diliyorum Güzide Hanım.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.